Türk bilim adamlarının geliştirdiği cihaz hem hücreleri yeniliyor, dokuları öyle iyileştiriyor, hem de bel boyun fıtığından kireçlenmeye, eklem ağrılarına kadar pek çok rahatsızlığa iyi geliyor.
Böyle var mı abi?
Yok.
Böyle.
Var. Belim ağrıyor, kalçalarım.
Ağrılarla yaşamak zor. Kimi zaman ilaç etki etmeyebiliyor. Kimi zaman da tek çare ameliyat oluyor. Bilim adamlarının geliştirdiği manyetik rezonans tedavisi bu ağrıları elektromanyetik dalgalarla tedavi ediyor.
Kemik erimesi vardı. Kemik erimesine de ameliyat dediler. Beşinci seans oluyor bugün.
Nasıl peki, şikayetleriniz azaldı mı?
Vallahi şikayetlerim de azaldı. Yürümemde de bayağı değişiklik oldu.
Hastaların girdiği M R cihazının ağrıları azalttığını tespit eden bilim adamları cihazı geliştirdi. Ortaya M B S T adı verilen yöntem çıktı.
Bu cihaz e, hücre yenilenmesini sağlıyor. Dolayısıyla hücre yenilenmesi demek dokunun iyileşmesi demek.
Hastalığın türüne göre üç farklı cihazı bulunuyor. Doktor muayenesinden sonra seans sayısına karar veriliyor ve hastalar ameliyatsız, ilaçsız tedavi ediliyor.
Diz tedavisine ait olduğu burada görülüyor, ışıklar yanıyor. Daha sonra burada kaç seans, kaç seansımız olduğu görülüyor.
Yöntem kireçlenmeden bel fıtığına, bacak ağrılarından menisküse kadar pek çok hastalığa iyi geliyor.
Almanya'da özellikle kellikte kullanılabileceği, saç üretiminin daha fazla olabileceği çalışma aşamasında.
M B S T'de cihaz, M R cihazının on binde biri oranında elektromanyetik dalga yayıyor. Bu nedenle de hastaya hiçbir zararı dokunmuyor. Hastaların cihaza gireceği seans sayısını ise konusunda uzman doktorlar belirliyor.
Yapılan çalışmalar üç seansta etkinliğin başladığını göstermiş. Bu beş seansta daha e, ileri gittiğini, yedi seansında optimal olduğunu göstermiş.
Hastalar da bu yeni yöntemden memnun.
İttiba korktum mu girmem dedim yani, biliyorsun, çekindim. Hı hı. Şimdi rahatın Allah'a şükür, merdivenlerden inip çıkıyorsun.
üç seneden beri çektiğim ağrıyı beşinci seansta yüzde yetmişe indirdi.
Üstelik cihaz yalnızca hastalara hitap etmiyor.
Sporculara da uyguluyoruz. Kemik erimesinden e, güzelliğe kadar çeşitli alanlarda tesir e, gücü e, olan bir cihaz.
Tedavinin seans ücreti ise yüz euro civarında.